Efendim herkese iyi günler. Bugün 8 Mayıs 2023 Pazartesi. Her zaman olduğu gibi yine yerel gazete manşetleriyle beraber olacağız. Geçtiğimiz hafta iki gün iznim dolayısıyla bu haberleri size verememiştik. Bugün pazartesiden itibaren yoğun bir şekilde vereceğiz. Aynı zamanda yorumlar kısmı da var. İleride yayınlayacağımız videolarda Çanakkale'de ne olur, kaç kişi, partiler kaç oy alır, bu aldıkları oylarla kaç vekil çıkarırlar gibi bu hesapları da hep beraber yapacağımızı daha önce söylemiştim. Bu hafta biliyorsunuz artık seçim haftası, hafta sonu pazar günü seçim var. Türkiye gelecek 5 yılını oylayacak. Ona göre herkes de artık yavaş yavaş saflarını belli etti. Evet, ilk gazetemiz Gazete Boğaz. Zaten gazetelerimizde manşetlerini böyle düzenlemiş çoğu. Son düzlüğe girildi. Cumhurbaşkanı 28. dönem milletvekili genel seçimleri için tüm gözler 14 Mayıs Pazar gününe çevrildi. Seçimlere sayılı günler kalırken artık son düzlüğe girildi denmiş haberde. Evet, önümüzdeki dönemden çok umutluyuz demiş Çanakkale Otelciler Derneği Başkanı. Evet, seçim tedbirleri masaya yatırıldı. 77 adet sikke ele geçti. Rıdvan Uz Ezine'de vatandaşlarla buluştu şeklinde haberlerde yer almış Boğaz Gazetesi'nde. Efendim geçiyoruz. Burası Çanakkale Gazetesi'ne. Manşet: seçim heyecanı yok. Tarihin en önemli seçimlerinden biri bu hafta sonu yapılacak. Çanakkale'de milletvekili dağılımı bıçak sırtında olmasına rağmen hem parti teşkilatlarının hem de milletvekili adaylarının yaptıkları seçim çalışması sönük geçiyor demiş gazete. Evet, sadece adaylar tek tek münferit olarak çalışıyor ama parti olarak bir miting, bir toplantı, bir gösteri yapılmıyor şu ana kadar. Evet, terör örgütü yayın organları Çanakkale'yi hedef aldı şeklinde bir haber de var. Barajda riski devam ediyor şeklinde bir haber. Çanakkale bu sezon çok turist bekliyor. Evet, yerel tohumlardan üretilen fideler kentlilerle buluştu. Jandarmadan kaçak silah operasyonu şeklinde haberde yer almış gazetede. İşte Çanakkale gazetesine geliyoruz. Yaza bu doluluk oranı ile girersek Atikhisar Barajı'na yaz ayı için risk devam ediyor demiş Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan. Çanakkale'nin içme kullanma ve tarımsal sulamasının karşılandığı Atikhisar Barajı'nda su seviyesi yoğun yaz ayları öncesinde istenen doluluk oranına ulaşamadı. %52 gibi, bildiğim en son %52 gibi bir doluluk oranı var.
Haliyle devlet de, belediye de, devlet yetkilileri de bu işe el atacaklar. Siz gene sularınızı tasarruflu kullanmaya devam edin diyorum. Evet, çiftçi cemiyeti düzenlendi şeklinde haberde var gazetede. Vitamin gazetesine geçiyoruz. Bin Pınarlı İda'nın bin derde devası. Önce coğrafi işaret, şimdi de madalya. Zeytinden bahsediyor gazete. Evet, zeytin, bin Pınarlı İda'dan bin derde deva ürün Bayramiç'ten. Coğrafi işaretli ürünlerine zeytinyağını da ekleyen Bayramiç ödüle doymuyor demiş. Evet, zeytinyağı da bildiğiniz gibi çok meşhur Bayramiç'in. Evet, kamu özel sektör işbirliği ve altyapı ödülüne layık görüldü. Çanakkale, 1915 Çanakkale Köprüsü. Evet. Cevatpaşa Mahallesi'nde Hıdrellez kutlaması yapıldı şeklinde haberde yer almış gazetede. Geçelim Biga'nın Sesi gazetesine. Işık elinde suyun önemine böyle dikkat çekildi. Evet, Biga'nın Işıkeli Köyü muhtarı Emin Aktaş ile Cami İmam Hatibi Mustafa Caner bir uyarı afişi hazırlayarak köyde bulunan çeşme, şadırvan, köy içi tatlı su çeşmeleri ile köy tuvaletlerine uyarı levhası hazırlayarak suyun önemine dikkat çektiler demiş haberde. Ne mutlu onlara. Merinos ırkı koç Biga'dan alıcı buldu. 1915 Çanakkale Köprüsü'ne Birleşmiş Milletler Avrupa Ekonomik Komisyonu'ndan birincilik ödülü. Gelibolu sahilinde geleneksel Hıdrellez kutlaması yapıldı şeklinde yer almış gazetede. Lapseki gazetesi. Lapseki'de tarla günü programı düzenlendi şeklinde bir haber var. Lapseki İlçe Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü Lapseki'ye bağlı Kocaveli Köyü sınırları içerisinde Bahri Kaya'ya ait elma bahçesinde tarla günü programı düzenlemiş. Evet, geçelim Doğuş gazetesine. Bugünkü son gazetemiz olan Biga Doğuş gazetesine. Biga'ya mısır kurutma tesisi yapımı müjdesi. Evet, mısır kurutma tesisi yapılacakmış ve bu müjde yapılmış. Ne güzel. Evet, evi tahliye etmeyen kiracılara kötü haber şeklinde bir haber de burada var. Merinos ırkı koç 33 bin liradan Biga'da alıcı buldu. 33 bin lira. Oh, evet. Biga'da bedava doğalgaz faturaları kesilmeye başlanmış. İmzalar nitelikli istihdam için atıldı. Okul servis araçlarıyla ilgili yeni düzenleme de yapılmış. Efendim bugünlük bu kadar. Yarın tekrar birlikte olmak umuduyla hoşça kalın diyorum hepinize.